Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Temin bir tane video attım. Onu görüyorum tam bana ilk gönderdi. İkisine bakar mısınız? Bu şişedeydi, ben döktüm bunu arkadaşlar. Tadına bakmak istemiyorum. Arkadaşlar tadına bakmak istemiyorum. Aa, zorla bakacağım. Bakalım mı o zaman? Bakalım ama ben masada bakacağım. Her zamanki meşhur tarafım masa. Şöyle yerleştireyim ben. Böyle bir yere doymuştum. Böyle bardağı sıyım. Nasıl koyacağım? Aa, buldum bak koymayı. Çok iyi peçetelik. Tutar mı acaba? Bakalım abone ol. Şimdi ben içiyorum. Evet, iksir çok güzel. İçeceğim. Biraz çalkalasam mı acaba ya? İçine nasıl biliyorum? Tadını size açıklayacağım. Bu da böyle kırmızımsı bir şey. Bu tek iksiri değil arkadaşlar. Bir tane daha iksir var. Onu daha gönderme. Onu sizle birlikte kapıda açacağım. İlk defa, ilk defa böyle bir iksir açacağım. Oyunda oynamıştım ben. En temin de oynadım. Bu sefer içine işemiş mi artık? Yani çok kötü bir rengi var değil mi? Deniyorum arkadaşlar. Şöyle biraz kamera eğiteyim. Harry Potter'a yerleştiriyorum. Harry Potter'a yerleştiriyorum. Ne? Ne yerleştireceğim bilmiyorum. Hiç kimsenin aklına gelmez ama benim pek aklıma gelir. Manyak. Of ya. Yatsar, yatsar. Bak şöyle yerleştiriyorum. Buraya kirli koyuyorum. Ah, sonunda oldu. Şimdi içiyorum.
Arkadaşlar tadı nasıl biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Çok tuz var içinde. Bak tadı nasıl biliyor musun? Tam olarak açıklayayım. Çok tuz var, bir de acımsı bir tat var. <coughs> Bir daha açayım mı? Bir daha açacağım. Bunun içinde ne oluyor acaba bilmiyorum da. Şimdi diyeceksiniz ki bunun içine direkt su koymuşsun. Renklendirici falan yapmışsın ama ben öyle bir şey yapmıyorum ki arkadaşlar. Niye yapayım sizin için? <coughs> Burada az da peçetelerim de var ya. Çok kötü arkadaşlar. İçelim mi yine? Ay, bana biraz kötü geldi. Açıyorum. Ağzıma. Çok kötü bir tadı var. Arkadaşlar tadı çok kötü. İçmeyin şimdi ben bunu karşınızın önünde. Nerede dökeceğim? Çöpe. <laughs> Tadı çok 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 kötü. <coughs> Hemen gözünün üzerinde çöpe döküyor. Bakın. Bir de içinde böyle tomurcuk tomurcuk şeyler var. Ben hep şişeme doğru satıyorum zaten. Yani tadı nasıldı bilmiyorum. Çok tuz vardı içinde, bir de acı. <coughs> Su içmem lazım hem normal. Ee, artık onunla içmeyeyim. O bizim deneme bardağımız oldu neredeyse. Arkadaşlar ben bir su doldurup geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar dedim su doldurayım dedim. Camdan ses geldi. Böyle tık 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 diye bir ses geldi. Kamerayı sallıyorum o yüzden. Ellerime bakar mısın nasıl titriyor? Korktum da o yüzden. Bir de su rengi ne oldu biliyor musunuz? Göstereyim mi? Suyun rengi kıpkırmızı oldu. İçinde tomurcuk tomurcuk şeyler var. Cam tık tıkladı. Şu an o kadar çok korkuyorum ki içinde ne var acaba? Bilmiyorum. Yani artık ne koyabilir diye düşünüyorum. Hayır, duyabilirsiniz. Hayır.
Ne olabilir ki acaba? O çok korkuyorum. Çığlık sesleri geliyor. Hatta duyanlar varsa yo yorumlara yazsın. Çığlık sesine göre bu video birazdan bitecek. İçelim şu suyu bitsin. Öyle içsem mi acaba? İçiyorum. Hepsini bitireyim mi? Öyle hepsini bitireceğim bakın. Tadı çok kötü arkadaşlar. Bu da çok ekşi olmuş. Bir de çok tatlı bir ortam. Buradaki tomurcukları onunla görüyorsanız içmeyeceğim. Bu arada gece yatacağım. Yatmıyorum ya ben. Onun videosunu falan çekerim belki. Bardağı burada. Arkadaşlar ben şu an çok kötü video Eren kapatabilirim. O kadar kötü bir tadı vardı ki. Buralarıma bakar mısınız? İçinden tomurcuklar çıkan artık buralarımı falan yapıştı. Arkadaşlar. Tadı o kadar kötü ki. Şu anda midem o kadar çok ağrıyor ki. Yarın da iksir içeceğim. Yani yarın da bir iksir içeceğim. <coughs> Bak su doldurup çeşmenin kanlı su aktı sanki. Öyle gözüküyordu. <coughs> Arkadaşlar temin kusuyordum. Bu video bittikten sonra ben koma olacağım. Belki yarın video atamayacağım. Tom için atacağım. Oo, çok kötü arkadaşlar. Ben kapatacağım çünkü benim midem çok kötü arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Ve bir günlük return çekiyordum normalde değil mi arkadaşlar? Ama yarın devam edeceğim ama korku videosu ve normal bir gün olacak gibi. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videomuza yeni gelenler kanalıma abone olsun.